Eğitimden Eğitime de bu hafta aile içi iletişimin çocuklardaki önemi konuşulacak. Her hafta olduğu gibi bu hafta da farklı bir konuyla izleyicilerinin karşısında olacak olan Eğitimden Eğitime programı bu hafta hem anne ve babayı hem de çocukları ilgilendiren ailedeki iletişimi ele alıyor. Üniversitemizin kuruluşunun onuncu yıl etkinlikleri kapsamında Eğitim Fakültesi tarafından hazırlanan ve Kanal on beş ekranlarında her cumartesi izleyicileriyle buluşan Eğitimden Eğitime programının bu haftaki konuğu Eğitim Fakültesi Rehberlik Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı'ndan öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Özlem Mutlu Tagay. Bu haftaki Eğitimden Eğitime programında aile içi iletişim, iletişimin çocuklardaki önemi, ergenlik dönemindeki çocuklara ailelerin yaklaşımları gibi konular konuşulacak. beş Mart Cumartesi günü saat onda, izleyemeyenler için ise aynı gün saat yirmi ikide tekrar yayını ile Kanal on beş ekranlarında izleyicileriyle buluşacak olan Eğitimden Eğitime programı yine farklı bir konuyla karşınızda olacak.